Cemcim, bugün hangi telefonu suya atıyoruz?
Hayır hayır, artık atmıyorsun. Çünkü artık suya girmeyen telefonları anlatmamız lazım. Yani mesela tuvalete gittin, cepten şak düştü.
Neymiş onlar?
İşte çocuk aldı elinde telefonu, denize düşürdü.
Of.
Yapmaman gereken ilk 5 şey nedir? Birincisi işte suya düştü, çıkarttın, hemen düğmelerine basıp aa bir şey oldu bir şey oldu demeyeceksin. Yaptığın her hareket kısa devre yaptıracak yeni bir şey olabilir. Açıp kapatmayacaksın.
Hmm.
Üçüncüsü şarj ediyor mu diye şarja takmayacaksın. <laughs> Dördüncüsü mangala fön tutar gibi fön makinesi sokup <laughs> telefonu tutmayacaksın. Çünkü devreleri yakabilirsin. Bir de pilav olacakmış gibi birinci yatırmak var. Artık <laughs> ondan da vazgeçebilirsin.
Yapmayan yoktur.
Peki yapman gereken şeyler neler? Bir, telefonu kapayacaksın. İkincisi pis bir suya düştüyse veya bir sıvı döküldüyse hemen telefonu <laughs> durulayacaksın ve kurulayacaksın.
Kaka çiş.
Eğer pil çıkabiliyorsa pili çıkartacaksın. Şarj edilen yerleri ve sim kart yuvasını veya kulaklık girişini kurulayacaksın bir güzel. Eğer bir yerde varsa bu yeni cihaz kutularından çıkan o silika jeller var. Onların içine koyacaksın, kapatacaksın. 48 saat bakmayacaksın bir daha.
Öf, ve içim şişti, sağ ol Cem.